Sezonun son yarışı olan Abu Dhabi Grand Prix'sine hoş geldiniz.
Here we are at the beautiful Yas Island circuit, where qualifying is about to begin.
Red Bull'lu olan son yarışımıza çıkacağız bu hafta.
So sit back, relax, and enjoy the action.
Sezonun 21. yarışı. Sezon finalindeyiz. 6. sezon için anket açacağımı söylemiştim zaten hangi takımlar olacağını. Bu takımlar içerisinde en yavaş olan takımları koyacağım. Şu anda sağ üst taraftaki anket kart bölümünden ulaşabilirsiniz.
This is the kind of track that eats rear tyres for breakfast, or so I'm told by more experienced drivers than myself.
Ama demek istediğim nokta şu: gelecek sezon kurallar değişecek. Yani Williams, Alfa veya işte Renault, hangi takım seçerseniz bu takımlardan herhangi biri geleceğe yatırım yaptıysa ve ben gittiğimde bu takım biraz hızlıysa bu konuda benim yapabileceğim bir şey olmaz.
Lots of low-speed exits means the rears are in for a lot of punishment. It's all too easy to spin them up coming out of a corner too aggressively. It might look great for us as spectators, as we love to see a car driven beyond its limits, but it's not going to result in a great long-run pace.
Yine de çok büyük atılım yapmalarını beklemiyorum ben. Çünkü bayağı gerideler zaten. Evet, sıralama seansına çıkmış durumdayız. Bu arada bu pistte pole veya galibiyet alamadık. 2019, 18 hatta 2017'de bile burada hiçbir başarımız yok. Podyum belki almış olabiliriz ama şu anda hatırlamıyorum. İlk sektörde en iyi derece yapmış durumdayız ama pisti hiç sevmiyorum, onu söyleyeyim. Yani pist o kadar uyumsuz ki ilk sektör, ikinci sektör, üçüncü sektör, yani apayrı pistler gibi sanki. Monaco bile buradan daha zevkli. Ben öyle söyleyeyim size. Evet, şu anda Perez'in geçici liderliği var. Az önce geçtiğimiz virajda lastikler fazla ısındığı için pilotların bariyerlere girdiğini görmüştük defalarca. Son virajı dönüyoruz. Arkadan kaymayla bu tur baya kötü oldu. İkinci hakkımız için piste çıkıyoruz. Bu arada Gasly 10. sırada. Kendisi son iki yarıştır form düşüşü yaşıyor. Sezonun sonlarına gelmemizin etkisiyle beraber motivasyonunu kaybetmiş olabilir. İlk sektörde Leclerc'ten 0.1 saniye daha hızlıyız. Sorun yaşadığımız bölüm 3. sektör. İkinci ve ilk sektörde biraz daha iyi durum. Özellikle ilk sektörde zaten en iyi derece yapmış durumdayız. 2010 yılında burada bu düzlükte Alonso'nun Petrov'u geçemediğini görmüştük. Renault o sene düzlüklerde hızlıydı. F kanal sistemi falan da vardı ama Ferrari bir paket olarak baktığımızda Renault'dan kat kat hızlı bir araçtı. Bunları düşündüğümüzde Alonso'nun Petrov'u geçmesi lazımdı. Yani geçiş yapmak kolay değildi tamam ama yani 2012'de Vettel pit yolundan başlamasına rağmen pit yolundan başladı ve Renault hiçbir zaman V8 döneminde en hızlı motoru üretmedi. En iyi motoru üretmiş olabilir ama en hızlı motoru üretmedi. En iyi motor da zaten sadece 2011 ve 13 sezonlarında olmuştu. 2010 ve 2012'de sürekli mekanik arızayla, dayanıklılık sorunlarıyla yolda kalıyordu Red Bull araçları, özellikle Vettel. Yani Ferrari 5 galibiyet almıştı o sezon 2010'da. Vettel de 5 galibiyet almıştı. 2012'de dediğim gibi pit yolundan başlayıp podyumda tamamlamak hiç kolay değildir. Bayağı da sorun yaşamıştı kendisi.
Evet, son virajı dönüyoruz ve pole yükseliyoruz.
Fantastic. That was the fastest lap.
1.31.448. Beklenmedik bir dereceyle pole'deyiz şu anda. Charles Leclerc'ten daha iyi bir derece yapmayı başardık. Bakalım rakiplerimizin cevapları nasıl olacak?
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Evet, seansın sonunda pole'de olduğumuzu görüyoruz. İlk defa Abu Dhabi Grand Prix'sine pole'den başlayacağız.
A Red Bull, Leclerc and Max Verstappen.
Yanımızda ezeli rakibimiz Charles Leclerc.
With qualifying wrapped up, we now have our grid line up for the big race tomorrow.
3. sırada Verstappen olacak. İlk 4 pilot oldukça yakın.
Be sure to join.
Özellikle ilk 3 pilot oldukça yakın.
It's twilight here in the United Arab Emirates, and twilight also on another Formula One season.
0.1 saniye içerisinde ayrılmış. Verstappen'e de dikkat etmek lazım.
It's been a captivating story throughout the year, but will we see one final dramatic twist before the end?
Japonya'da eğer orta lastiklerle çıksaydı pitten rahat bir şekilde kazanırdı yarışı. Biz Gasly ile kapışırken bir baktık, Verstappen liderlikteydi.
The drivers will be racing here at the Yas Island circuit through 21 corners and a lap distance of around 3.4 miles.
Pistin düzenine bakıyoruz. Düzen diyebilirsek tabi buraya 21 viraj var. 5.5 km uzunluğa sahip.
There are a few opportunities to pass, with long straights and DRS zones in two places, turns 8 and 11.
2 de DRS bölgesi bulunmakta bu pistte. Son sektör zorlayıcı.
Plenty of close racing then, plenty of speed, and plenty of drama to be found in the laps ahead.
Mercedes'in burada üstünlüğü var yıllardır. 2014'ten bu yana burada sadece Mercedes kazandı. Ve Ferrari burada asla ilk iki sıradan start alamadı.
And it's an absolute pleasure to be joined once again by Anthony Davidson.
Asla da galibiyet alamadı burada.
Can we begin by having a chat about Charles Leclerc?
Ferrari adına kötü bir istatistik burası da.
That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend?
2012'de Kimi Raikkonen'in Lotus'la beraber burada yarışı kazandığını görmüştük.
There are never any guarantees in this business, but certainly the performance last time out will have boosted their confidence coming into this one.
Alonso ikinci sıradaydı. Üçüncü sırada ise Sebastian Vettel pit yolundan başlayıp Jenson Button'a kritik bir atak yaparak podyuma çıkmayı başarmıştı. O hatayı yapmasa şampiyon olamayacaktı.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race.
3 puanla kaybedecekti şampiyonluğu. Evet, grid'e bakıyoruz hep beraber.
It's Red Bull in pole position then, with Charles Leclerc alongside.
İlk defa pole'den başlayacağız Abu Dhabi'ye. Yanımızda Charles Leclerc, 3.
Moving on to the rest of the grid, we have Verstappen, Sainz, Sergio Perez, and Faber, Butler, Hamilton, Norris, and Daniil Kvyat, Vettel, Hulkenberg, Pierre Gasly, and Giovinazzi, Magnussen, Ricciardo, Lance Stroll, and Alexander Albon, Bottas, and Kimi Raikkonen finishes off the grid.
sırada Max Verstappen, 4 Carlos Sainz, 5. sırada Sergio Perez, 6 Lucas Weber, 7 Devon Butler, 8 Lewis Hamilton, 9 Lando Norris ve 10 Daniil Kvyat. Bu arada Gasly 13. sıradan start alacak. Bayağı gerilere düşmüş kendisi. Brezilya'da olduğu kadar yükselebilecek mi birazdan göreceğiz hep beraber.
And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
Ama burada geçiş yapmak biraz da Brezilya'ya göre zor.
Okay, we've already won the championship, so relax and enjoy this race.
Evet, Jeff'e tamamen katılıyorum. Zaten şampiyonluğu aldık. Rahatla ve yarışın keyfini çıkar dedi. Yumuşakla başlayıp orta hamura geçeceğiz. Lastik aşınımı orta seviyede. Evet, Red Bull'la son yarışımızdayız. Yanımızda Charles Leclerc, onun arkasında Verstappen. 5 kırmızı ışığın sönmesiyle beraber son kez 5. sezona start veriyoruz. İyi bir reaksiyonla şu anda yerimizi koruyacak gibiyiz. Verstappen'le Leclerc geldi ilk virajda, yan yana gidiyoruz şu anda. 3 araç birden yan yana gidiyoruz ve bu savaştan galip olarak ayrılmayı başardık. Verstappen bu arada Sainz'e geçildi. Carlos Sainz Verstappen'i geride bıraktı. İlk sektöre doğru yaklaşıyoruz. Leclerc 0.3 saniye geride. Bakalım yarış tempomuz nasıl olacak? Sıralama turlarında ilk iki araç oldukça yakındı. Haas ve Red Bull. Yani iki araç da neredeyse eşit gibi.
Gelecek sezon kurallar değişecek. Hangi takımlar nasıl yatırım yapmış geleceğe çok net bir şekilde göreceğiz. Dediğim gibi ankete katılmayı unutmayın. İkinci DRS bölgesine yaklaşıyoruz. Tabi DRS açılmadı. Evet, şimdi Charles Leclerc arayı kapattı. İkinci DRS düzlüğündeyiz. İkinci sektörün sonuna doğru geliyoruz.
All right, pull them off the line. You're in a good position.
Charles Leclerc içeri doğru bakışını attı. İçeri doğru dalıyor Charles Leclerc. Leclerc içeride ama yerimizi korumayı başarıyoruz şu anda Monakolu pilota karşı. Buradaki pit yolu çok güzel. Pit çıkışındaki o tünel yapısı 2018-17 yani diğer F1 oyunlarında orada ekstra bir ses yoktu ama bu sene oraya ekstra bir ses eklediler. Geçen yıl var mıydı hatırlamıyorum. Şimdi yanlış yönlendirmeyeyim ama 2017'de yoktu. Evet, ilk turu lider olarak tamamlıyoruz. Yarım saniye geride Leclerc, 0.7 saniye geride ise Sainz var şu anda. Verstappen startta pozisyon kaybetmiş oldu bu şekilde. Leclerc arayı açtırmadı. 2009 yılında takvime giren bu pist genellikle sezonun son yarışı ünvanına sahip olmak için ekstra para ödüyor. Bu arada Leclerc arayı kapattı. Konuya birazdan döneceğiz. Charles Leclerc bu kez dış tarafta, iç tarafı tutmuş durumdayız. Frenlemeye doğru yaklaşıyoruz Leclerc'e karşı. Bakalım yerimizi koruyabilecek miyiz? İç taraftayız. Atağını savuşturmuş olduk bu şekilde. Dediğim gibi sezonun son yarışı olmak için ekstra para ödüyorlar. 2010'da sezonun son yarışıydı burası. 2014 sezonundan bu yana Abu Dhabi Grand Prix'si sezonun son yarışı oluyor.
We'll be doing one more stop today. One stop left in our strategy. Pit window will open in 3 laps time.
Evet, Leclerc arayı kapattı. DRS'le beraber geliyor şu anda. İç tarafı ona bıraktık.
Pit window opens in 3 laps.
Sonraki düzlükte DRS avantajına sahip olabilmek için Leclerc'in geçmesine izin vereceğiz. Charles Leclerc'e karşı yaklaşacağız şimdi. Karşı atak sırası bizde. Leclerc'e karşı yaklaşıyoruz. İkinci sektöre doğru yaklaşıyoruz. İkinci sektörün sonunda daha geç fren yapacağız dış taraftan. Leclerc'e geliyoruz şu anda. Leclerc boşluk bırakmadı bize. Son anda kapıyı açtırıyoruz. Charles Leclerc'e yan yana gidiyoruz. İnanılmaz sahneler ve harika bir atakla Charles Leclerc'i geride bırakarak tekrar liderliğe yükselmiş olduk bu şekilde. Evet, atağın tekrarına bakıyoruz bu şekilde. Hem pist dışına itmedik hem de adil bir şekilde Leclerc'i geride bırakıyoruz. Mükemmel bir atak geldi. Pistin en zor bölgelerinden birinde. Yarım saniye geride şu anda kendisi.
Evet, Leclerc'le olan arayı açtık şu anda. Atak yiyecek bir mesafe yok gibi. Ama arayı kapattı. İkinci sektörün sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şu anda güvendeyiz. 2016'da Lewis Hamilton Nico Rosberg mücadelesi vardı. Hamilton Rosberg'i Vettel'in atak mesafesine atıp hani Vettel geçsin daha sonrasında Verstappen de geçer şampiyonluğu alırım düşüncesindeydi ama Mercedes o sezon çok üstün olduğu için Vettel Rosberg'i geçemedi. Belki 1-2 tur daha olsa geçerdi ama Rosberg yarışın sonunda şampiyonluğu almayı başarmıştı. Evet, bu kez çok daha yakın. Monakolu pilot 5. turdayız. Leclerc daha DRS açılmadan rahat bir şekilde liderliğe yükselecek gibi görünüyor ve Charles Leclerc yarışın yeni lideri. Leclerc liderliği aldı bu şekilde. Şimdi yaklaşıyoruz tekrardan. Bu arada Verstappen de Sainz'i geride bırakmış. Önceki turlara göre daha yakın bir şekilde geliyoruz. Charles Leclerc'e dış tarafı gösterdik. İç tarafa doğru girecektik ama Leclerc son anda kapıyı kapattı. Bu arada Leclerc'ten blokaj geldi. Sonraki turları beklemek gerekecek. Tekrardan atak yapabilmek için. Start düzlüğüne aslında DRS bölgesi eklenebilir. Yani geçişlerin biraz daha kolaylaştırılması için. Burada geçiş yapmaları zor ama en azından mesafeyi yakın tutarlar. İkinci DRS düzlüğünde, yani az önceki arka düzlükte daha rahat bir geçiş yapabilir pilotlar.
Okay, you only have to stop once now. One stop left. Your pit window opens next lap.
Sonraki turu bekleyeceğiz artık. Çok geç fren yaptık bu arada. Bayağı geç fren yaptık. Sınırları zorluyoruz artık Leclerc'i geçebilmek için. Red Bull'a son bir galibiyet, son bir şarkı hediye etmek istiyorum.
Evet, bu arada Leclerc pite doğru yöneldi. Leclerc pitte. Bu arada Verstappen de pite girdi. İki pilot da pitte.
Pit window open.
Ve biz dışarıda kalacağız.
Let's box this lap.
1.35.413 ile en hızlı turu atıyoruz. Yarışın en hızlı turu. Bir tur daha dışarıda kalacağız. Yani bu turda gireceğim pite. Bakalım Red Bull'a son bir galibiyet verebilecek miyiz? Ayrılmadan önce. En fazla yarıştığımız takım oldu Red Bull. Mercedes daha sonrasında geliyor. Mercedes'te 1,5 sezon yarıştık. İkinci sezonun ikinci yarısından itibaren Mercedes'e geçmiştik ve üçüncü sezon sonunda ayrıldık. Dördüncü sezonda Red Bull'a geçmiştik ve beşinci sezonda da Red Bull'daydık. Gelecek sezonda bakalım hangi takıma geçeceğiz.
Box this lap, please.
Evet, Jeff bizi pite çağırdı tekrardan. 1.7 saniye geride Hamilton. Hamilton Sainz'i geçmiş. Evet, pite giriyoruz orta hamura geçmek için.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits.
Vettel gelince pit yoluna göndermedi takım bizi.
Complete. Go now.
Biraz zaman kaybettik burada. Yarım saniye falan kaybetmiş olabiliriz.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Evet, sesi duyuyorsunuz. Önceden böyle bir ses yoktu. Daha öncesinde bahsetmiştim zaten önceki sezonlarımızda. Leclerc'le Verstappen'e yakınız. Verstappen Leclerc'i geçmiş. Verstappen Leclerc'i geçmiş. Bu belki bize biraz avantaj sağlayabilir. Ön tarafta bu ikisi kapışırken arayı kapatabiliriz. Evet, DRS'le beraber geliyoruz şu anda. Evet, Verstappen iç tarafta, dış tarafı bıraktı Leclerc'e. Milim boşluk vermedi Leclerc'e. Şimdi Leclerc liderliğe yükselecek.
Some information on Butler.
Yani teorik olarak liderliğe yükselecek.
They have an issue with their car.
İkinci DRS düzlüğüne doğru yaklaşıyoruz şu anda. Hava koridoruna girmiş durumdayız. Verstappen dış taraftan gelecek. Leclerc iç tarafı tuttu. Verstappen dış taraftan gelecek. Bizim yaptığımız hatan bir benzerini mi yapacak yoksa Leclerc'e? Leclerc şu anda pozisyonu kaybetti derken içeri doğru dalacaktık son anda. Son anda ikisini birden geçecektik ama Virajı dönmemiz gerektiği için ayağımızı gazdan çekmek zorunda kaldık. Verstappen'le Leclerc hala yan yana gidiyorlar. Hala yan yana gidiyorlar. Bu da tabii bize yardımcı oluyor. Verstappen'in Leclerc'i zorlaması arayı açıp gidememesine neden oldu. 3 pilotun büyük bir mücadelesi var. Şu anda Leclerc öne geçmeyi başardı. Verstappen'i geçmek gibi bir niyetim yok şu anda.
We have 5 laps of fuel remaining.
Verstappen şu anda Leclerc'e oldukça yakın. Biz de 0.2 saniye geriden takip ediyoruz bu ikisini. Bu düzlüğe iyi bir şekilde çıkabilmemiz lazım. Verstappen'le Leclerc'e yaklaşıyoruz artık. Leclerc'in hava koridoru ve DRS'i olmayabilir. Verstappen'e yaklaşıyoruz. Leclerc ön tarafta savunmasız konumda. İç tarafa doğru dalacağız. Verstappen'i de geçebilir miyiz acaba? Daha geç fren yaptık ama şu anda Leclerc ikinciliğini koruyor kendisi. Şimdi tekrardan karşı atak çabasında olacağız. Leclerc'e karşı yaklaşıyoruz. Hava koridoruna girmiş durumdayız. Charles Leclerc. Bir sağ bir sol yapıyoruz ve ikinci sektörün sonunda içeri doğru dalacağız. Charles Leclerc'e karşı körbün üstüne doğru taşıyoruz. Önceki yaptığımız atan bir benzeri ve Leclerc'i geride bırakarak Verstappen'in ardında dördüncü sırayı almış olduk bu şekilde. İşte atan tekrarı.
Come on. Get it, girl. Get it.
Pistin sınırları içerisinde Leclerc'i geride bırakarak teorik olarak ikinci sırayı almış olduk bu şekilde. Bu arada Gasly de pite girmiş. Gasly de pitte.
Pierre is in for his stop.
1.5 saniye ileride Verstappen. Bakalım arayı kapatabilecek miyiz? Aynı Meksika'da olduğu gibi son turlarda belki bir şansımız olabilir.
There's 4 laps of fuel remaining.
1.3 saniye oldu aradaki fark. 0.2 saniye aldık Verstappen'den. Şimdi Leclerc de karşı atak çabasında olabilir. Önceki turlarda olduğu gibi Leclerc arayı kapattı ve yaklaştı. Şu anda ikinci sırayı alacak gibi. Ve Leclerc zorlanmadan ikinci sıraya yükseldi. Leclerc zorlanmadan ikinci sıraya yükseldi. Karşı atak şansı tabii ki olacak. Önceki turlarda olduğuna göre çok daha yakınız Leclerc'e bu kez. Yaklaşıyoruz ve dış taraftan geleceğiz bu kez. İkinci sektör sonunda bir kez daha geride bırakıyoruz Leclerc'i. Devon Butler yarışa veda etti. Sezonun ikinci yarısına bomba gibi girmişti ama dayanıklılık sorunları yolda bıraktı kendisini.
There's 3 laps of fuel remaining.
Mesela gelecek sezonki takımda Devon'la aynı takımda olsak baya güzel olurdu. Racing Point'ten ayrılsa güzel olacak artık. Yani 5 sezondur aynı takımda yarışıyor kendisi. Yani F2'de yarım kalan bazı işler var. Onları düzeltiriz diye dedim ama <laughs> gelmiyor kendisi. Hep aynı takımda. Son sektörde en iyi derece yaptık bu arada. 1.6 saniye ileride. İlk sektörde en hızlı isim olmayı başardık. Leclerc'le olan arayı açtık. Verstappen'e de yaklaşıyoruz.
Okay, we need some energy harvesting. Reduce ERS deployment.
Ama Brezilya'da Perez'e yaklaştığımız hızda arayı kapatamadık Verstappen'e göre. Tabi Toro Rosso çok daha hızlı bir araç McLaren'e göre. 1.7 saniye tekrardan fark bu civara sabitlendi. Son bir galibiyet verelim dedim Red Bull'a ama olmayacak gibi. En azından podyumda ayrılacağız.
We have 2 laps of fuel remaining.
We're leading our teammate by 5.4 seconds. There's only one lap of fuel remaining. This is your final lap, final lap of the race.
Evet, son turdayız. Red Bull'la olan son turumuza başlamış durumdayız. Gerçekten duygusal anlar tabii. 2 yıldır buradayız. Mercedes'ten geldik. Geçen yıl ayrılabilirdik ama ayrılmadık. Bu sezon bir şampiyonluk daha aldık ve Red Bull'a 6. Dünya şampiyonluğunu getirdik. 4 kez Sebastian Vettel dünya şampiyonluğunun ardından 2 şampiyonluk da biz vermiş olduk Red Bull'a bu şekilde. Red Bull'daki ilk sezonumuzda takımlar şampiyonluğunu alamadık, Albon'un formsuzluğu nedeniyle. İkinci sezonda takımlar şampiyonluğunu da almayı başardık. Artık birazdan ikinci sektörde tamamlayacağız ve yarım sektör sonunda, yani üçüncü sektörün sonunda Red Bull aracındaki son turumuzu atmış olacağız. Leclerc bu arada arayı kapattı son turda ama atak yapacak bir mesafesi yok şu anda. Verstappen galibiyete doğru ilerliyor. Sezonun son yarışını Max Verstappen kazanacak. Hamilton 4. sırada. Leclerc son turda baskıyı arttırdı ama turları tükendi. Ve son sektördeyiz. Son virajlar artık. 5. sezonun finalinde duygusal anlar. Red Bull'daki 2 sezonun ardından 2 şampiyonluğun ve bir takımlar şampiyonluğunun ardından bu şekilde takıma veda ediyoruz.
Good job, you did really well. Super driving.
Red Bull'a biraz daha duygusal bir mesaj verebilirdin Jeff ama olsun.
Toro Rosso will no doubt be celebrating tonight. What a great win.
Yine de olsun. Verstappen yarışı kazandı.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
3. sıradan başlayıp pit stoplarda burada bir olay döndü muhtemelen.
Well, this was a real team victory. They put together a solid strategy today that appeared well suited to the conditions out on track.
Haas'lardan daha hızlı bir şekilde çıkmayı başardı Toro Rosso ekibi.
The driver did everything that was expected of them in the moment to really execute the team's plan to perfection. A shining example of how F1 really is a team sport.
And look at this, they're coming out now.
En azından pole ve podyum ikilisini verdik Red Bull'a son yarışımızda.
Toro Rosso have developed something of a reputation for forging exciting talent, and we can see that here.
Son kez Red Bull tulumlarıyla podyumdayız.
An incredible victory.
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
Evet, Pierre Gasly yarışın pilotu
Who do you pick?
I'll probably go for Pierre Gasly.
seçilmiş.
The team did a good job with the strategy to put him in amongst the pack, but it's the driver's job to capitalise on those opportunities, and he did so with a lot of skill.
Günün pilotu. 13. sıradan başlayıp 6. sırada yarışı tamamlamayı başardı. Evet, bu sezonda izleyip abone olanlara, destek olanlara, yorum atanlara hepinize teşekkür ederim.
And it's another title in the bag for Red Bull. After a long and hard-fought season, they built an astonishing car this year, and the glory they'll be taking back to Milton Keynes is fully deserved.
Sonraki sezonu beklemede kalın. Anket sonuçlarına göre yeni takıma geçeceğiz ve 6.
Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing.
sezondan devam edeceğiz. Umarım bu sezonu beğenmişsinizdir.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Abone olmayı unutmayın. Bu sayede 6. sezon başladığında direkt sizin haberiniz olur. Bildirim gelir. Sosyal medya hesapları açıklama kısmında mevcut.
Nice job this season. You've been performing well, and that's putting us in a strong negotiating position contract-wise.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. 6. sezonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Plus, my 10%'s getting more valuable.